Selamlar arkadaşlar. Eğitimi belli aralıklarla çekmiş olduğum bu güncel analizlerim vesaire, piyasa beklentilerim, bu tarz konularla alakalı olan bu videoyu yine arada bir nadir de olsa diyeyim daha doğrusu YouTube'a da çekiyorum aynı zamanda. Ve bu videoda sizlere açık bir şekilde, yani daha doğrusu herkese açık bir şekilde yayınlanan bir video olacak, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, dilerseniz fazla uzatmadan başlayalım. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım, bilginiz olsun. Piyasaya şöyle genel olarak bir bakmadan önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. O da dolar TL grafiği. Arkadaşlar burada ciddi bir tutmaya çalışma çabası söz konusu ve çok net bir şekilde zaten şurada görmüş olduğunuz gibi gözüküyor. Eğer çok büyük bir para geçmezse, sıcak para geçmezse bu aşağı yönlü değil yukarı yönlü sert bir şekilde kırılacaktır diye düşünüyorum. Ama eğer olur da bir anlaşma olur, bir sıcak para gelirse bu döviz satışı, döviz gelecektir ve bu döviz satışıyla dolar yani 17.60'lara kadar, belki 17.30'lara kadar inebilir, 36'lara kadar inebilir. Ancak bu kısa vadeli bir şey olacaktır. Çok çok büyük ihtimalle şurada görmüş olacağınız bu alan kırılınca 18.23'lere kadar sert bir iğne görebiliriz diye uyarmış olayım, söylemiş olayım. Şimdi biliyorsunuz ki benim bir majör grafiğim var ve bu majör grafik üzerinden aslında genel olarak fikrimizi, yani yönümüzü tayin ediyoruz aslında. Burada Bitcoin dominansının ciddi anlamda düştüğünü görüyoruz. Baktığımız zaman günlük grafikte Bitcoin dominansı düşmüş durumda. Şimdi bizim için asıl önemli olan şey Bitcoin market cap'i ve total market cap aslında. Bitcoin'in market cap'i gördüğünüz gibi burada 20.000 zirvesinden gördüğümüz şurada, pardon. Şurada 20.000 seviyesinde görmüş olduğumuz 2017 sonunda zirvedeki market cap'imizde bir düzeltme yaşamıştık. 2 sene önceki 2020 Kasım'ındaki yükselişte bir düzeltme görmüştük. O düzeltmenin geldiği yerden de tekrar bir destek görevi görüp yukarı hareket başladı. Bu kısa süre içerisinde, yani 19 Haziran'dan beri bir yükseliş görüyoruz zaten, biliyorsunuz. Ve arkadaşlar sadece Bitcoin'in market cap'inden bahsediyorum. Bu market cap'e baktığımız zaman zaten şuranın sağlam bir destek direnç seviyesi olabileceğini görüyorduk. Bu hem şuradan kaynaklı, şurada takılmasından kaynaklı. Bakın şu anda bulunduğumuz yer bir destek olarak çalışma ihtimali var şu andan itibaren. Ancak eğer çalışmazsa Bu ciddi anlamda aşağı tekrar devam edecektir. Bitcoin grafiğinde zaten göreceğiz. Bitcoin grafiğinde ne kadar aşağı gidebileceğimizi göreceğiz. Onun dışında burası zaten destek direnç olarak çalışacağını az çok tahmin ettiğimiz bir bölgeydi. Zaten ben çizgimi çekmişim gördüğünüz gibi. Ve Bitcoin bu, daha doğrusu market cap bu bölgeden dönmüş. Şu an için bir düzeltme olabilir ancak eğer 436'ları kaybedersek, hatta şu anda bulunduğumuz bölgeyi kaybedersek bizim için birazcık sıkıntılı bir süreç başlamış olacak. Daha doğrusu devam ediyor olacak. Total market cap'e baktığımız zaman yine az çok aynı görüntüyle karşı karşıya olacağız. Bakın daha öncesinde burada şuradan kaynaklı çekilmiş ancak daha öncesinde şurada da 20.000 zirvemizde 2017 sonundaki direnç olmuş bölge bu sefer destek olarak çalıştı. Bu bölgenin altına inmesini ben çok beklemiyorum ancak inerse çok daha kötü günler bizi bekliyor olacaktır. Yine aynı şekilde bakın burada Bitcoin market cap'inde gördüğümüzden daha farklı olacak şekilde Bitcoin market cap'inde gördüğümüz bölge şu anda direnç olarak çalışmış ve aşağı inmişti. Ancak burada şu anda destek olarak çalışabilecek bir bölge olarak görüyoruz. Şu görmüş olduğunuz noktadan itibaren şu bölgeler destek olarak çalışıp yukarı hareketi getirebilir. Ancak Bitcoin için, Bitcoin market cap için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Durumlar birazcık karışık. İzlemeye çekileceğimiz bir bölgede olduğumuzu düşünüyorum. Dolar endeksi şu anda dolar endeksinden birazcık daha bağımsız hareket ediyor olsak da dolar endeksi düştüğü süreçte biz Bitcoin, hatta şöyle göstereyim sizlere hemen. Bitcoin USDT aynı ölçekte baktığımız zaman, aynı ölçekte bakmayalım. Yeni fiyat ölçeğiyle bakalım. Şurada görmüş olduğumuz sarı olan kısım Bitcoin'in yükseldiği yer. Bakın burada görüyorsunuz. Dolar endeksi düşmeye başladığında Bitcoin de yükselmeye başlamış. Dolar endeksi yükseldiği zamanda da Bitcoin fiyatı aşağı doğru gitmeye başlamış. Yani ters korelasyon görebiliyoruz. Dolar endeksi düşmeye başladığında Bitcoin fiyatı yükseliyor. Tam tersi dolar endeksi yükselmeye başladığı zaman da Bitcoin fiyatı düşmeye başlıyor. Bu korelasyon ne zaman kırılır bilemiyorum. Ancak şu an için ters korelasyon olduğunu açık bir şekilde görebiliyoruz zaten. Devam ediyorum. Bizim için asıl önemli olan şeylerden bir tanesi Tether dominansı. Tether dominansı arkadaşlar. Bunu birçok yayında söyledim ama tekrar söylemem gerekiyor. Çünkü her videomu izlemeyen arkadaşlar olabilir ya da konuya vakıf olmayan arkadaşlar olabilir. Şunu söylemem lazım. Tether dominansı ne demek? Kripto piyasasında ne kadar fazla Tether var?
Tether ne demek? Piyasadaki cüzdanlardaki Tether miktarı gibi düşünebilirsiniz. Bunun dominansı arttıkça Tether sayısı artıyor demektir. Tether sayısı artması ne demek? Bitcoin satılıyor ve Tether dediğimiz şey sanal dolar olarak kabaca izah edeyim. Bitcoin satılıyor. Satıldığında karşılığında ne alıyor? Alınıyor. Dolar alınıyor. Bitcoin alınıyor. Alınırken ne veriliyor? Tether veriliyor. Yani dolar veriliyor. Bitcoin alındıkça Tether azalıyor. Dolayısıyla Tether dominansı düştükçe Bitcoin fiyatı yükselir. Tether dominansı arttıkça Bitcoin fiyatı düşer gibi düşünebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman burada bir zirvemiz oluşmuştu. Ardından düştü, bir düzeltme verdi. Sonrasında tekrar düştü. Acaba burada ikili dip tarzında bir yapı mı var dedik. Yukarı gitti. Sonra aşağı tekrar düştü ve ikili dip mi acaba dediğimiz bölgenin de altına gitti. Burada oluşan, tamam bu aşağıya düşüyor artık. İkili dip diyebileceğimiz bölgenin de altına indiğine göre bir düşen trend başlangıcı dedik. Düşen trendi nasıl biliyoruz? Bu biliyoruz derken nasıl belirliyoruz? Buradan zirvelere bir çizgi çekiyoruz. Buradan tepelere bir trend çizgisi çekiyoruz ve diyoruz ki bu bizim düşen trendimiz. Şimdi şu an kritik bir noktadayız. Neden? Çünkü şunu daha düzgün bir şekilde çekmemiz gerekirse eğer, aynen öyle çektik ve şurada görüyoruz ki bir saniye. Tamam. Burada tepeleri çektik ve görüyoruz ki burada bir düşen trend var. Bu düşen trend normal Bitcoin ya da herhangi bir kripto paranın ya da herhangi bir hissenin grafiğinde olduğu gibi çalışıyor birebir. Yani bütün o teknik analizlere nasıl yaklaşıyorsanız buna da öyle yaklaşabilirsiniz. Burada görüyoruz ki düşen trend kırıldı. Kırıldı ve üzerinde kapanış gelecek mi acaba? Dün bu trend birazcık zorlandı. Ardından bugün kırıldı artık diyebileceğimiz bir noktada açıldı ve ardından yukarı bir hareket getirdi. Bu hareket bizim için olumsuz bir şey. Bugün en azından burada kapatmaması lazım. Maalesef 4 saatlikte baktığımız zaman 4 saatlikte bu trendin üzerinde bayağı bir kapanış gelmiş. Yani yaklaşık 4 tane kapanış geldi. Dolayısıyla bu trendi artık zayıflattı ve trend kırıldı. Yukarı yönlü hareketin devamı gelebilir diye bakabiliriz olaya. Ancak bu bir fake hareket olarak kalabilir. Yani işte boğa tuzağı olarak kalabilir. Yani bir gün burada kapatır, ardından sert bir şekilde aşağıya gidebilir. Ancak aşağıya sert bir şekilde gitse bile derken tabii bu bizim için güzel bir şey, ancak yine 5 şurada, daha doğrusu şuradan başlayan bu Ana majörde baktığımız zamanki yükseliş trendine takılıp buradan desteğini bulup yukarı hareketinin devamı gelebilir. Ancak bu birazcık daha düşük bir ihtimal olarak değerlendirebiliriz. Ama yine de bu bölgeye eğer bu bölgeye gelirse buradan zaten şunu da uzatmış olursak eğer, bunu uzattığımızda da zaten şu bölgelerden bir destek bulup hem yükselen trend hem de şurada görmüş olduğunuz destek direnç bölgesi olarak çalışacak bölge. Buradan destek olarak kendine bir destek bulup ardından 5.81'lere kadar tekrar yukarı gidebilir diye söylemiş olayım. Ancak burası düşen trend kırılırsa yukarının hareketin devamı kesinlikle sert bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum. Gelirse de 6.94 bölgesine kadar çıkabilir. Daha sonra o bölgelere geldiğinde tekrar zaten bir yayınla ne beklediğimizi, bundan sonra neler olabileceğini söylerim diye söylemiş olayım. Burada gap'lerin kapatılmasıyla alakalı bir durum var. Bunu daha öncesinde eğitim videosunda anlattım. Şu an uzun uzun maalesef anlatamayacağım. Bu boşlukların hepsi kapandı zaten öncesinde. Şu boşluğun kapanması gerekir diye ben düşünürüm. O da bizim için 28.150 seviyeleridir. 38.000'e hedefleyenler var. Olabilir uzun vadede, ancak önce 28.000'e gelmemiz lazım. Kısa vadeli, çok uzun vadeli bir plan yapmamak lazım diye düşünüyorum ben kripto piyasasında özellikle. Özellikle şu dönemlerde yani. Ama 28.000 seviyesine ben bir şekilde geleceğimizi düşünüyorum diye ayrıca şu hani bu CM vadelilerinden yola çıkarak söylediğim şey, görüntü bu. Onun dışında Bitcoin fiyatına şöyle hemencecik bir bakalım. Ona bakmadan önce sizlere şunu göstermek istiyorum. Bakın bu benim uzun vade plan yapacaksanız eğer böyle bir şey bakarak yapabilirsiniz. Uzun vade planında o 2015'ten gelen bir trend dibi diyeyim ben size. Ardından şöyle bir yükseliş geliyor. Ardından şöyle bir düşüş geliyor. Bu ikisine gelecek şekilde bir çizgi çekiyorum. Ardından buradaki zirvemize gelecek şekilde bir paralel çiziyorum. Ardından şu orta noktası ortaya çıkıyor zaten. Görüyorsunuz dip, tepe, dip, orta noktalarda burada önemli. Bakın orta noktaların önemini az çok görebiliyorsunuzdur sanırım. Ve burada benim dip olacağını düşündüğüm bölgede direkt olarak bakın şöyle dibine, şöyle dibine, ardından şöyle Dibine geldi ve neredeyse dibi bilmiş olduk aslında. Bu uzun vadede bakabileceğiniz bir şey. Bu logaritmik bir grafik bu arada. Buradaki veriler logaritmik olarak değerlendiriliyor. Yani burada işte biner biner artmıyor da işte 1000, 2000, 4000, 6000 şeklinde artıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani şu anda görmüş olduğunuz seviye 20.000 iken şurada görmüş olduğunuz seviye 66.000. Yani şu aradaki kısacık boşlukta neredeyse 3 katlık bir fiyat farkı var. Şu anda dibi eğer burası olacaksa orta vade hedefimiz de yaklaşık 150.000 dolarlar civarı olacaktır diye bekliyorum. Onu söylemiş olayım. Şimdi gelelim güncel, buradan değil, güncel Bitcoin grafiğimize. Şimdi arkadaşlar burada zaten 2020 zirvesinden gelen bir direnç oluşmuştu. Ardından bu direnci tekrar aşmıştık. Bu direnç bizim daha sonrasında destek olarak çalışabileceğini düşündüğümüz bir bölgeydi. Ancak ve ancak herkes 20.000'in altına inmez diye beklerken tabii ki bir ayı tuzağı yapacaklardı ve ciddi bir tuzak tabii ki bu, hani 19.800'den falan dönmüş bir grafik yok ortada. 17.600'lere kadar düştü. Yani neredeyse %10'luk bir 12-13'lük bir düşüş gerçekleşti. Düşmez dediğimiz yerin altına. Ardından burası birazcık yalama oldu ve ardından yukarıda tutunabildik. Bu bizim için güzel bir şey. Elbette bir anda böyle 30-40 bin dolara gideceğimiz bir grafik beklemeyeceğiz. Yani şuradaki o gazın olacağı bir grafik şu an için en azından beklemeyeceğiz. Fiyat birazcık daha oturacaktır. Olumsuz haberler gelecek, olumlu haberler gelecek. İnsanlar ne yapacağını bilemeyecek. Sonra herkes kısa vadeli işlemler yapmaya başlayacak. Kısa vadeli işlemler yapanlar Bitcoin 25.000 olsun diye bekleyecek. 22.000'e düşsün diye bekleyecek. 23.000'e düşsün diye bekleyecek. İnsanlar buna alışacak. %3-5 yaptığı zaman satmaya başlayacak. Sonra bir anda film kopacak. Eğer olacaksa, yukarı gidecekse fiyat. Bir anda film kopacak ve bir anda işte %10'luk bir artış gelecek. İnsanlar bu sefer alamayacak. Diyecekler ki ya işte biz şuradan almadık, %10 yukarıdan mı alacağız işte falan filan diyecekler. Almayacaklar. Sonra düşsün diye bekleyecekler. Sonra bir %10 daha gidecek. Ardından ya %10 yüksekken almadık da %20 yüksekken mi alacağız diyecek. Daha sonrasında %10 daha gidecek falan filan. Sonrasında insanlar diyecek ki aa tamam artık bu gidiyor. 150'ye 200'e neyse gidecek bu ya da gidebilir. Ben %30 %40 yukarıdan maalesef almak zorunda kalacağım diyecek ve alacaklar. Zaten o alanlarla birlikte fiyat yavaş yavaş yükselecek falan filan. Uzun vade olacaksa, eğer yukarı gidecekse muhtemelen bu şekilde gidecektir. Şimdi biz günlük grafikte şöyle baktığımız zaman kabaca böyle bir minör trendimiz var. Zaten şuradaki kırmızı çizgide majör düşen trendimiz. 4 saatliğe geçtiğimizde ise daha böyle net bir görüntü karşımızda. Desteğimiz belli. Şurası deviation ya da işte ne derseniz yani bir fake olarak kaldı diyeyim ben size kabaca. Şurası bir direnç bölgemiz, aynı zamanda destek bölgemiz olarak çalışabilecek bir bölge. Aynı şekilde burası da bir destek direnç olarak çalışabilecek bölge olarak ben işaretledim. Buralara geldiğinde fiyat ufak tefek alımlarla kaldıraçlı işlemlerden para kazanıyorum. Her işlemimi sizlerle paylaşmıyorum çünkü riskli bir bölgedeyiz. Sizlerle çok fazla bu bölgelerde işlem paylaşmak istemiyorum. Zaten uzun vadede yükseliş beklediğim dönemlerde temel olarak spot'tan yaptığım alımları sizlerle paylaşıyorum ve yönü de diyorum ki ben yükseliş bekliyorum, alımlarımı yaptım diye söylüyorum ya da ben buralardan satıyorum diye söylüyorum. Şu anda tehlikeli bir bölgedeyiz ve şurada destek olarak çalışabilecek ve hatta çalışmış bir bölgenin altında seyrediyoruz. Şurayı da destek olarak alabiliriz belki. Bakın şöyle çizerek göstereyim. Kalemimizi alalım. Bakın şu mumun kapattığı yer, şuralar, şu mumun kapattığı yer, şu mumun kapattığı yer falan filan derken burası güzel bir destek olarak çalışabilecek bölgeyken bunun altına indi ve ardından sert şekilde tekrar yukarı çıktı. Sert şekilde derken 23.500'lerden şu anda 23.700'lerdeyiz. Yani 800'lerdeyiz. Özür dilerim. Pardon, 700'lerdeymişiz. Yani öyle sert hareket derken 4 saatlik bir mumdaki fitil olarak kaldığı için sert hareket diyorum. Onu da ayrıca söylemiş olayım. Bu çizginin üzerinde, yani 23.640'ın üzerinde kaldıkça burası bizim için güvenli bölge diyebiliriz. Ancak bunun altına gittiğinde şu minör trende tekrar bir dokunuş bekleyebilirim. Hatta bunun altına inmesini de bekleyebilirim. Çünkü şu bölgeyi genel olarak yeterince zorladık. Yukarı gidemedik. Ancak bu trend de bizim için şu an için en azından en güçlü diyebileceğimiz trend. Dolayısıyla buraya dokunduğunda yukarı yönlü işlem alabilirsiniz. Ancak hemen altına bir stop koymanızı tavsiye ederim. Eğer stop olursanız buna sevineceksinizdir bence. Çünkü bu trend kırıldığı zaman bir kez zaten bir trap yaptı. Eğer burası ikinci kez kırılırsa bu bir sert bir düşüş olarak kalacaktır. Ve muhtemelen fiyat tekrar şu bölgelere doğru muhtemelen gelecektir diye düşünüyorum. Ama benim beklentim, açık konuşmak gerekirse, 15 ile 17 arasında 27 binleri görmekti. Ancak şu an maalesef öyle bir durum çok da yaşanacakmış gibi gözükmüyor. Çok ekstrem bir şey olmazsa.
Yani beklentim benim açıkçası şu kırmızı düşen trendimize 27.000 civarında dokunmasıydı. Ancak böyle bir şeyle karşılaşmadık. Fiyat fazlaca baskılandı diye söylemiş olayım. Alt coinlerden yani bir canlı yayın olsaydı altcoin'leri de değerlendirirdik birlikte. Ancak şu an net bir şekilde minor trendleri takip edebilirsiniz. Mesela bu hani minor trend denir mi bilemem. Çünkü kaldıraçlı işlemler için söylüyorum minor trend diye. 4 saatlik bir grafikte kaldıraçlı işlemler şu an için çok uygun değildir diye düşünüyorum. Ama bu grafiği 15 dakikalığa alın. Çok bir şey fark etmiyor zaten şu aşamada. Baktığımız zaman çok güzel bir, bakın hatta bir kez daha çalışmış. O yaklaşık 25 dakika öncesinde tekrar çalışmış bir şeyden bahsediyoruz. Destekten bahsediyoruz. Bu destekte çarpı 20 kaldıraçla işlem açmış birisi yaklaşık olarak %20 gibi bir karlılığa sahipti şu anda ve satardınız, cebinize koyardınız paranızı. %20 şu anlık olarak bahsediyorum. Şöyle bir piyasada gayet güzel bir para. En azından bir sonraki işlemde stopunuzu cebinize koymuş olursunuz. Bir sonraki işlemde stop olursanız da paranız cebinizde kalmış olur gibi değerlendirirsiniz. Ben sizin yerinizde olsam açıkçası şu an için böyle hareket ederdim. Onun dışında bir beklentim var. Bu beklentiyi açıkça söylemeyeceğim ancak grafiğini sizlere göstermek istiyorum. Tamamen gerisi sizlere kalmış. Yani şu grafiğe baktığımda ben bir şeyler görüyorum. Eğer olur da siz de görürseniz diye paylaşıyorum. Ben bunu çok öncesinde, çok öncesinde derken yaklaşık 1,5-2 hafta öncesinde zaten Discord grubumuzda paylaşmıştım. Bunun için arkadaşlar yani artı 3 ay gibi bir süre verebilirim. Ancak baktığımız zaman neyse detayına girmeyeyim. Siz kendiniz artık değerlendirirsiniz. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi falan değildir. Ancak bunun yani IDEX'in şeyi de yok. Kaldıraçlı features'ı da yok daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla spot alıp güzel karlarla çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer bu fraktal tekrar gerçekleşecekse, cycle tekrar olacaksa diye söyleyeyim. Kendi analizinizi yapın. Ethereum'a son olarak bir bakalım. Ardından hatta neyse One'a bir bakalım. One benim biliyorsunuz uzun süredir ilişki yaşadığım bir coin. Şöyle bir yükselen trend kırıldı şu bölgede.
Ben maliyetimi 0.6'ya kadar düşürdüm. Yani şu bulunduğumuz noktadan çarpı 2 gibi bir şey yaparsak eğer ben büyük olarak büyük bir zararı çıkartmış oluyorum ve hatta üstüne güzel para kazanmış oluyorum. Çünkü spotta da beklettiğim bir kısım var. Neyse, o kısma çok girmiyorum. Bakın şurada minörde şöyle bir yükselen trendim vardı. Bunu çektim. Zaten gerekli yerlerde alımlarımı yapmıştım. Yani alttan tekrar maliyet düşürme için alımlarımı yapmıştım. Şu bölgenin açıkçası şu bölgenin ve şu bölgenin destek olarak çalışmasını beklerdim. Ancak Bitcoin'in yaptığı bu hain <laughs> hareketten sonra şu bölgenin destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz ki şayet şu bölge destek olarak çalışmış gibi en azından şimdilik. Bu tabii ki çalıştı diyebileceğim bir zaman dilimi de değiliz. O kadar zaman geçmedi, öyle bir hareket gelmedi. Ancak şuradaki bu yükselen trendin devamında gelen, bunun altına kaydıktan sonra bunun direnç olarak çalışacağını düşündüğüm ve gerçekten çalışan bölgenin üzerine sert bir hareket yaptık. Ardından şu bölge eğer destek olarak gerçekten çalışacaksa yukarı hareketin devamı ve ardından 3200 yani 0.03 200 gibi bir seviyeye tekrar gelmesini beklerim. Eğer orada kalıcı olursak da 0.0 3885 bölgesine gelmesini beklerim diyeyim ve Ethereum'a bakalım son olarak. Ethereum'a baktığımızda görüntü gayet güzel. Sert bir yükseliş geldi burada. Özellikle bu son günlerde gelen o 2000 dolara taşıyan hareket bence gayet güzeldi. Şu bölgenin, bakın yine şöyle göstereyim size. Şu bölgenin üzerinde kalmamız bizim için gerçekten güzel. Şöyle çizeyim hatta. Şu bölgenin üzerinde kalmamız bizim için güzel. Yani ben Ethereum'u 1720 seviyesinin altına görmediğim sürece altlar için pozitif hava beklerim açıkçası. Ve nerede takılabiliriz? 2300 seviyelerinde, 2200 seviyelerinde takılabiliriz ki 2200 ilk takılacağımız yerdir çok büyük ihtimalle. Bu da mevcut yerden yaklaşık %20'lik bir artış demek. Eğer yukarı gideceksek takılacağımız yerden bahsediyorum. Dediğim gibi 1720 seviyesi de destek olarak çalışabilir. Burada sert bir yükseliş gördük. Şu bölge destek olarak çalışacaktır. Bir düzeltme elbette beklemek gerek. Ardından yukarı hareketin devamı gelebilir diye söylemiş olayım arkadaşlar. Onun dışında Discord'dan bana sorulan sorular vardı. YouTube için bu kadar. Kalan kısma Discord için, daha doğrusu eğitim için devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz beni mutlu edersiniz en azından. Bir sorunuz varsa da videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.